Motorcu dayanışması. Hiç şey yok mesela. Araba tayfada bunlar yok mesela. Bir B M W'ciler var, ben daha bilmiyorum. Var mı mesela? Audi tayfa var mı mesela? Yani biz de katılalım oraya.
Audi tayfa yok kanka. Tofaş tayfa var.
Mer Mercedes tayfa var mı?
Mercedes tayfa yok. Şey var.
Doblocular var.
Kedi, kedi, kediciler var. Doblocular var.
Abi Bir tayfa varsa toplanalım bir yerde ya.
Amına koyayım, motorcular, motorcu, arabacılar, arabacı olsun.
Ben bir tane Tofaş alacağım galiba. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne gerginlik ya? Ne oluyor ya?
Acil bir uyardı sanırım.
Yok bir şeyim yok ya. Yine bir önde bir otobüs var bak. Otobüs hissetmedi mi lan?
<laughs> Sanırım hissetmedi.
Bir de ayna nerede amına koyayım bu motorda?
Kapatmış.
Kapatmış işte.
Ha. Plaka gitmiş.
A few moments later.
Ne oldu amına koyayım ya kanka?
Eray motoru sen mi sürüyorsun, doğruyu söyle.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Bakalım. Sinyal yok.
Sen ne yapıyorsun?
Ama yani motorcunun da bir tık yavaşlaması mı lazımdı?
Ne yapıyorsun?
Var mı sinyal? Görmedim.
Abi kendine abi. A tamam. Tamam sıkıntı yok.
Sinyal yoktu ya harbiden.
Filmli. Tamam sıkıntı yok ama gözünü seveyim dikkat aynasını kullansın.
<laughs> Hort diye bir daha.
Ablam. Yo biliyorum abim. Sıkıntı yok tamam kusura bakma. Neyse. Çok kısa bir tartışma oldu. Olsun.
Helal olsun, çok medeni bir.
Ama ölüyorduk.
Fıtı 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 fıtı. Bak.
Faka basmazsa bokoto yemişişko. Eyvahko.
Oğlum ne sürüyor lan? iki x mi? Öyle mi diyorsunuz? Ben de inanıyorum ya böyle amına koyayım. Abi tüm karizma gitti. Ananı.
Senin anan var mı?
Çok kötü bu ya. Ben oraya o... ben var ya oraya oturamazdım. Yemin ederim <laughs> oturamazdım amına koyayım.
Rezil olduk ya.
Kalk kalk.
Vallahi rezil olduk.
Yok kanka bir şeyim yok ya. O taşı oraya kim koydu abi ya? Şuna bak ya, Allah'ın belası ya.
Hiçbir şey yok orada bu arada. <laughs> Ne var orada? Ha taş varmış lan. Ananı sikeyim. Varmış varmış beyler, pardon.
Ben de bir şey ben yavaşça yavaşça bıraktım öyle mi? Lastiğin altına girdi bırakmadım. O yolda olsa var ya kaldırır atar ha. Ne yapıyorsun abi?
İyi dostum, sen ne yapıyorsun? Ben dedim baktım karşıdan gelen var.
Ya ya hiç sorma bak hele ya derde bak.
Biraz orayı topladı tanıdıklardan.
Oo oğlum daha fena olabilirdi ha.
Özür diliyorum.
Yok bende bir şey yok.
Özür diliyorum.
Ne demek abi?
Bu gerdi bak biraz ha beni, şakasız.
Var mı bir şey?
Yok yok sıkıntı yok. Bende sıkıntı yok da.
Kusura bakma ya.
Seyit abi.
Tamam. Tamam abi.
Ne demek abi?
Polisle tartıştım.
Abi kurban olayım ya, canını yiyeyim ya. Abi nereye çıktığını göreyim, oraya park edeceğini zannediyorum seni ben.
Ünlem.
Aynı, aynı hizadaydık zaten ha, öndeki motorla abi. Ben senin park ettiğini sanıyorum abi, ben ne bileyim çıktığını, sola sinyalini yaksan.
Bu arada polis abi sinyal lazımdı bu arada. Sinyal lazımdı. Onu söyleyelim şimdi.
Şimdi adam bilemez senin orada ne yaptığını tam.
Telefonla konuşuyorsun.
Araya girmeye gerek yok.
Ben sen, sen benim yolumu kapattın biliyor musun?
Oğlum uzaktan Engin Polat zannettim.
Yok, boş
Sinyal vermeden sola dönüyorum. Bu benim yolumu kapatmak demek.
Ama araya girmene gerek yok.
Hocam ben dümdüz gidiyorum. Soldan gidiyorum, sen benim önüme kırdın. Görmedin.
Arada bayağı mesafe var.
Görmedin işte beni. Beni görmedin. Vallahi beni görmedin. Ha? Yok hayır bak ben uyarmak için zarar vermedim. Sadece aynana bak dedim. Beni görmedin. Telefonla konuştuğun Tabii tabii o konuda haklısın.
Abi telefonu bir bırak harbiden.
Ben sadece uyarmak için söyledim.
Uyarmak
Yani dikkat et diyor. Şimdi ben iki tekerde gidiyorum ya, bir şey olsa kötü olacak.
Kaza hep bunlardan dolayı oldu.
E tabi tabi işte ben de o yüzden bak araya girsem tamam. Ama ben seni uyarmak için araya girdim işte. Ben normal yolunda gidiyorum, önüme kırdın. Neyse ben, ben bunu söylemesem sen beni görmeyeceksin ama.
Ben seni gördüm.
Hayır ama.
Ya tamam hadi uzayın.
Ama işte sinyal vermeden girince ben o mesafeyi kapattım işte. Ben
Sen beni aralara girme de gözünü.
<laughs> Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Ne oldu? Vurdu mu sana?
Ya yok baba öyle bir çıktık yola gözünü seveyim ya.
Kim? Taksi mi?
Yok ya ara sokaktan Skoda var bir tane ya. Baksana geri geri çekti oraya gitti. Allah'ını seversen ya.
Yarım çıktım ama.
Abi yapma gözünü seveyim. Yerler yaş zaten motor frene bastığında durmuyor. Yapmayın gözünü seveyim ya. Kornaya basıyor, kornaya bastım halde çıkıyor musun?
Abi tam çıkmadım orada.
Ama çıkmadım da abi bak hareket ediyorsun abi.
Abi Motosiklette tam çıkman önemli değil. Sen burun gösterdiğin zaman bunun manevrası düşmeye yatkın zaten.
Anladım. Ya şu köşedeki arabalar var ya, hafif kafayı çıkarttım.
Abi iyi olmuş sansür ama ha.
Doğrudur. Nezaketiniz için teşekkür ederim ama inşallah durumu üstlenirsiniz.
Vallahi sansür çok iyi olmuş.
Üstlenirsiniz diyorum.
Ama ben bir şey yapmadım ki.
Ama bir şey yaptınız ki düştü. Durduk yere kimse düşmez.
Yani ben onu çok uzaktan gördüm. Oradan orada frene bastığını gördüm. Çok uzaktan.
Problem değil. Motosikletin yağış Mesafesiyle arabanınki bir değil.
Adam dayım yazdı amına koyayım.
Yani uzaktan ya fark etmiş olan bir şey.
Bana yani dokunmadı bile.
Ya şöyle söyleyeyim. Motosiklet durduk yere
Niyazi sen misin lan harbi?
Anladım.
Onu bilmeniz yeterli. Artık gerisi sizin vicdanınıza.
Skoda Niyazi.
Yani ne kadar vicdanlısınız göreceğiz az sonra.
Bak inan, inan benlik bir durum yok ya. Bak şu arabalar var.
Yakışmadın Niyazi küçük. Bak hala anlamıyor Niyazi.
Korna basıyorum sana hala araba oynatıyor. Kaçmaya çalışıyorum bu sefer tam çıkmaya çalışıyorum. Ben de frene basınca kaydım.
Abi de Barış Y T B'ye benziyor sakalları.
Ben gidiyorum. Hakkını helal et bak. Ramazan
Abicim helal olsun. Helallik bir şey yok bak. Ben bugün atlattım. Başkasını atlatamam. Adam bariyerinin altına girer Allah muhafaza kafayı parçalar, anladın mı? O zaman hakkını helal etleri kurtaramazsın. Doğru mu?
Doğru.
Bunun şakası yok bak. Ben dikkatli geliyorum oradan ama sen habire çıkmaya çalışıyorsun. Sana vursam bu sefer senin arabanın içine alacağım. Anladın mı? Ben burada bir şey olsaydı o zaman helallik alırdın yani, anladın mı? Demek istediğim o.
Noter çıkışı kaza yapıyorduk. Ne oldu oğlum? Niye gerildi bir anda?
Yusuf derlendi Yusuf.
Olay var.
Niye durmuş amına koyayım?
Araba otomatik, ben kullanmayı bilmiyorum.
Ne? O neydi ya?
Araba otomatik ben.
Ba- baba va- baba vallahi billahi. <laughs> Harbi niye bindin o zaman amına koyayım ya? Ya abi Niyazi Küçük haklı bulanlar ben. Niyazi Küçük haklıydı orada abi.
Ben. Ben.
Neyse artık.
Biri çatal
Hadi oyun geçelim ya, yeter amına koyayım ya. Söyledim bile ya.
Yeter ya.
Eray ehliyet sınavından kalma anlarını izliyor. Bunu bir ara bir daha izleyelim, hatırlatın bana. Hocam bir dakika, bizim için önemli. Boneli.